Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Gerçi makasa gerek yokmuş ya. Evet, işte figürlerimiz. Burada özenle sarılmış. Bu şeylerle sarılmış. Yok bu.
Başı.
Arkadaşlar, karakterlerimiz burada gördüğümüz gibi. Ana ne kadar güzelmiş ya. Böyle. Şimdi siyah olanı geçiyoruz. İki tane sipariş verdik. Bir siyah, birisi mavi. Bakın burada özel şeyleri var. Özel yumrukları var. Elleri var. Vesaire. Bence güzel. Lego gibi.
Ama parçaları yollanmamış. Silah falan yok.
Yani yok. Yok zaten.
Niye yok?
Ayrıca silah gönderecekler diye bir şey dememişlerdi ki orada. Sadece ayrı satın alabilirsiniz demişlerdi.
Neyse, sonuç itibariyle beğendin mi?
Beğendim.
Paket açılımı tamam mı? Kapatıyorum.
Tamam, kapat.